Herkese merhabalar. Yemek Yöresi TV kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere asma yaprağı nasıl basılır, salamura yaprak nasıl yapılır onu anlatacağım. Malzemelerimiz 1 litrelik cam şişe, asma yaprağı, tuz ve sıcak su. Yaprakların sap kısmını elimizle koparalım ve yaprakların mutlaka lekesiz olmasına dikkat edelim. Aksi halde çürüme yapabilir. Yaprakları bu şekilde desteledikten sonra kıvıralım. Ardından cam şişeye basalım. Bu şekilde gelişi güzel bir şekilde cam kavanozun içine yaprakla dolduralım. Destelerken sadece 6-7 yaprak üst üste koyup destelemeniz yeterli gelecektir. Bu şekilde kaşıkla iyice sıkıştırarak, üst üste bastırarak yapmaya dikkat edelim. Üzerine bir yemek kaşığı kaya tuzu ilave edelim. Ardından sıcak suyu yavaş yavaş kaşıkla aralarını aça aça sıcak suyunu ekleyelim. Bu şekilde hiç bozulmadan 2 yıl boyunca saklayabiliriz. Asma yaprağı salamurası yapmak işte bu kadar kolay. Yeter ki yaprağımız olsun. Sıcak suyu eklerken mutlaka altlara da gelmesi için özen göstererek yapalım. Hiç kullanılmamış bir kapakla ağzını kapatalım. Sofrayla etrafını örtüp bir gece bekletelim. Kış ayında çıkarıp sarmalarımızı yapalım. Su soğuduktan sonra serin ve kuru bir yerde saklayalım.